Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yunus İslam kanalına hoş geldiniz. Beyşehir Gölü vloguyla daha beraberiz. Nasip de inşallah. Biz bugün kadife ağlarını çekeceğiz. Ara ara video atalım dedik. Paylaş, e, çekelim dedik daha doğrusu. Evet. Kadifelerimiz gelmeye başladı. Çin sazan arkadaş bunlar. Maşallah maşallah. Çin sazanı çoğaldı arkadaşlar. Havalar soğuyunca Çin sazanı çoğalır. Kadife azalır. Ee, ben ara ara size tekrar video çekeceğim. Şimdi ee, ara veriyorum. Evet sevgili dostlar. Abim çok hasta oldu. Şöyle rüzgarda çıktı. Sesleri duyuyorsunuzdur. Şu dalgayı çörleme geliyor ya Rabbim ya. iki yüz metre bir ağ kaldı arkadaşlar. Balıklı çekmek zorunda kaldık. Şurada ışık olmadığı için gösteremem de. Sazanıyla kadifelerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Levrelik, kepazelik diz boyu. Şöyle çıkanı da çıkmayanı da burada. Evet, gene güzel bereketli bir gün oldu. Fakat video çekemedik. Ee, Allah nasip ederse e, bir sonraki gündüz ağ çekimimizde güzel bir video yapacağız. Ee, şöyle çekeyim arkadaşlar size. Ayımız büyümeye başlamış. Ay ışığı çıktı mı balık azalıyor arkadaşlar. Ay büyüdükçe balık azalıyor. Değil mi abi? Hepsi, hepsi azalıyor mu? Sazan arkadaşlar. Sazan. Ee, levrek. Evet. Evet, kocaman bir şey geldi arkadaşlar. Bu ne bu? Kefal. Kefal arkadaşlar. Tatlı su kefali. Şu an çarşıda e, tezgah fiyatı yetmiş lira falan kilosu. Çok da kıymetli bir balık değil ama güzel büyük bir balık geldi. Sevenleri var ama bazı çoğu insan bu kefalin tadını çamura benzediğini söylüyor. Abim büyükleri çıkarsa yiyor fırında. Fırında kefali çok seviyor abim. Biz buna akbalık diyoruz arkadaşlar. Sizin yörede başka isimleri varsa yorumlara yazın lütfen. Evet.
Ağ sona yaklaştı. Şimdi balıklı çektik. Ee, gancayı atacağız arkadaşlar. Akşam saat dokuz suları şu anda. Ee, bugün akşam çekmek zorunda kaldık. Yarın e, gel gelmeyeceğiz. Dinleneceğiz artık. Çünkü bayağıdır yoruluyoruz yani. Hem başka işlerde de çalışıyoruz. Sonra bu işi de yapıyoruz. Evet, taşımız geldi arkadaşlar. Şimdi abim kancayı atacak. Kanca çapa arkadaşlar. Diğer teknelerdeki ismi çapa. Eyvah, ezdik balığı. Balık ezildi. Evet arkadaşlar, bu da şamandıramız. Ee, ben videoyu kapatacağım arkadaşlar çünkü e, benim şeyim de bitti. Bitmek, abiminki de bitmek üzere. Işıklar az kaldı. Şu ağı bitirip atıp gideceğiz inşallah. Bir saatlik falan bir işimiz var. Abi az çöz onu. Çürümesin bizi. Arkadaşlar şurası şey e, neydi? Dilayla dedikleri yer. Şurası da Beyşehir. Burası nereye abi? Atapark mı? Neyse işte. Dilayla, biz Dilayla diyoruz arkadaşlar. Şöyle köyleri göstereyim. Sonra kapatacağım arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.